Japonya'da yaşamak istiyor muydunuz yoksa her şey kendiliğinden mi gelişti? Japonya'da yaşadığınız en büyük zorluk ve adapte olurken zorluk yaşadınız mı diye bir soru var. Abla, eşinizle nasıl tanıştınız? Bir Japon ile sevgili veya evli olmanın en güzel ve en garip yanı. Hemen başlayalım arkadaşlar. Dediğim gibi bugün benimle ilgili olan sorular. Japonya'da yaşamak istiyor muydunuz yoksa her şey kendiliğinden mi gelişti? Her şey kendiliğinden gelişti diyebilirim. E, şöyle arkadaşlar, ben lisedeyken benim sınıfımdaki herkes böyle şey diyordu. Aa, ben İspanya'da yaşamak istiyorum, ben Finlandiya'da yaşamak istiyorum, ben İngiltere'de yaşamak istiyorum. Benim açıkçası böyle bir e, amacım veya böyle bir planım yoktu. Dili sevdiğim için Japon diline girdim. Orada arkadaşlar hatta değişim öğrencisi olarak gitme fırsatınız oluyor, programları oluyor. Ama bunu sınavda gidiyorsunuz arkadaşlar. Ben ikinci sınıftayken yılda bir kere oluyordu sanırsam bu sınavlar. Tam olarak hatırlamıyorum. İkinci sınıftayken ben bu sınava girmedim bile. Ee, belki de geçebilirdim bilmiyorum ama gitmesem de olur diye düşünüyordum açıkça söyleyeyim. O kadar fazla öyle ben Japonya'da yaşayacağım, her şey Japonya demiyordum. İkinci sınıfta girmedim bile. Hatta hatta benim doğum günüme yakın bir tarihteydi galiba. O yüzden girmek istemiyor muydum neydi? Üçüncü sınıftayken hocam çok fazla baskı yaptı. Gireceksin bu sınava ulan diye böyle. Ders üçüncü sınıftayken girdim, kazandım. Yani çok güzel bir burs zaten. Geldim Japonya'ya. İlk başta öyle normal, hiçbir şey anlamıyorsunuz zaten, böyle bir afallama oluyor. Daha sonra böyle bir sevdim. Bir sevdim böyle yaşadıktan sonra çok fazla sevmeye başladım. Çok güzel geldi bu Japonya. Çünkü çok değişik, dili değişik, kültürü değişik, her şey çok farklıydı. O yüzden bir yıllıktı bu. Ben böyle kafama koydum, dedim ki ben burada yaşayacağım diye. Ben ne yapacağım, <laughs> ne yaparsam yapayım yaşayacağım diye. Ondan sonra e, bu bir yıl bittikten sonra ben Türkiye'ye geri döndüm. Dediğim gibi araştırma, MEXT araştırma bursunu şimdi bile hatırlıyorum. Bilgisayarımın bookmark'ına kaydetmiştim ve daha hani açıklanmasının çok olmasına rağmen günde bir kere girip yeniliyordum sayfayı böyle. Aa, henüz gelmedi diye ki daha hani aylar var biliyorum ama böyle hani umut mu desem böyle heyecanlanıyordum o sayfaya bakınca falan. Hatta ben annemlere şey diyordum, ben bursu kazanmazsam kendi imkanlarımla gideceğim, hazır olun diye. Annem de dedi ha gidersin gidersin diyordu ama gerçekten çok fazla gelmek istiyordum. Biraz daha okumak istiyordum. O bir yıl bana yetmemişti. Daha sonra işte bursu e, hocalarımın sayesinde, buradan tekrar teşekkür ederim, kazandım ben. E, ondan sonra da geldim buraya. Yüksek lisansımı bitirdikten sonra yetmedi yine bana bu Japonya. Ben burada yaşayacağım diye, burada iş bulacağım diye iş buldum. Sonra da işte evlendim falan böyle. Şimdi e, gayet mutlu mesudum. Bilmiyorum ne kadar süre buradayım ama şimdilik burada yaşamayı düşünüyorum. Türkiye'de özlediğiniz bir şeyler var mı? Ee, üç tane şey var özlediğim. Birincisi ailem, ikincisi İskender kebap, üçüncüsü ise künefe. Japonya'da yaşadığınız en büyük zorluk ve adapte olurken zorluk yaşadınız mı diye bir soru var. Hmm.
Yani ben çok fazla zorluk yaşamadım. Çok fazla zorluk yaşayan insanlar var ama ben genelde pozitif yaklaşmaya çalıştım olaylara. Ya, o yüzden pek fazla yaşamadım. Ee, yine aynı şekilde Japonca bilmemden dolayı genelde adapte olurken e, çok basit geldi bana, bilmiyorum. Bu da bana sadece. O yüzden yaşamadım çok fazla zorluk. Ama eğer ki hani bir şey söyle derseniz en büyük zorluk şey olabilir. Benim Japoncam dediğim gibi gelme, gelmeden önce gayet iyiydi. Ee, Japonya'ya o yüzden e, Japonya'da iken e, böyle ben Japonca konuşuyorum ama insanlar bana böyle İngilizce cevap veriyorlardı falan. Ben diyorum hayır, Japonca konuşuyorum şu anda diye. Kore wa Nihongo desu diyordum ama bana sürekli İngilizce cevap geliyordu falan ve ona çok sinir oluyordum böyle. Hani yani yüzüme bakıp dediğim gibi daha önce bu yüzdeki insan Japonca konuşamaz diye böyle bir mantıkları oluyor bazen. O yüzden ona çok sinir olmuştum ama şimdi o olunca da ben a demek ki İngilizce çalışmak istiyor diye İngilizce konuşuyorum falan böyle. Şu anda onu da takmıyorum. Depremlere nasıl alıştınız? Hmm, alışmadım aslında. Ben çok hala da çok korkarım. Türkiye'de de bin dokuz yüz doksan dokuz depreminde İstanbul'daydım. Çok korkunçtu. Japonya'da da sürekli deprem olur böyle. Sürekli ben korka korka yaşıyorum. Hmm, alışmadım ama şöyle bir şey var. Japonya'daki evler sağlam diyorlar. O yüzden biraz o korkumu gidermeme çalışıyor ama hani mesela e, kutu hazırlamak dediğimiz gibi hani bu e, ışıktır vesaire, bisküvittir, bunları koymak ve eğitimini almak, hani deprem olduğunda evin şu köşesine e, saklan vesaire gibi şeylerden başka yapacak bir şey yok. Diğer sorumuz nasılsınız? İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın diye. E, Japonya'nın sevmediğiniz yönleri nelerdir? Sevmediğim yönleri bence e, Japonya'nın derken Japonların sevmediğim yönleri e, birkaç tane var tabii ama şimdi aklıma gelen şey, Japonlar genelde e, düşündüklerini açıkça söylemezler. Çok böyle dolandırıcı bir şekilde konuşurlar ki ben de artık Japonca konuşurken dolandırıcı konuşuyorum. E, dolandırıcı derken dolaylı yoldan konuşuyorum. Yani bazen böyle ben direkt hani siyah mı beyaz mı bilmek istediğim ol, olduğu zaman böyle biraz yani söyle ne demek istiyorsun diye, yani ne yapmak istiyorsun bazen anlamıyorum ama genelde e, o kadar sevmediğim yön diyebilirim. Aklıma o geldi bir tek şu anda. Ama genelde dediğim gibi e, burası farklı bir ülke olduğunu asla unutmuyorum. Burası e, işte hani Japonların e, ülkesi mi desem, hani farklı bir ülke burası. O yüzden e, anlayışlı olmaya çalışıyorum. Sevmediğim yön olursa da bile. Eğer ki nasıl diyeyim tavsiye verebileceksem e, güzel bir yolla söylemeye çalışıyorum. Hani şu anda şöyle yapıyorsunuz ama e, bence böyle yapsanız daha iyi. Japonya'da kadının konumu hakkında sizin gözlemlerinizden özet bir şekilde bahsederseniz çok mutlu olurum. Burada özet kelimesi çıktı çünkü benim e, Cevaplarım çok fazla uzun olduğu için belki hissetti arkadaşımız <laughs> diye. Ee, özet olarak e, bence arkadaşlar kadının e, konumu, ya bu konu hakkında çok fazla şikayet olan insanlar var ama bence bence normal. E, eskisi gibi değil. Eskiden tabii ki kadınların e, konumu aşağıdaydı. Son zamanlarda bu biraz azaldı e, ama tabii ki e, böyle insanlar hala var. Ben açıkçası pek fazla bununla karşılaşmadım. Yaşayan varsa lütfen yorum bölümüne yazsın. Hep beraber öğrenelim. Japonya'da yabancı olarak sizi en çok zorlayan noktalar ne oldu? Bunu biraz önce dediğim gibi işte hani Japonca konuşmanıza rağmen yok yok bu yüz Japonca konuşamaz dedikleri oluyor. İngilizce konuşuyorlar. O konuyu ben pek sevmemiştim. Türkiye'nin neresindensiniz? İstanbulluyum arkadaşlar. Doğ- İstanbul'da doğma büyüme İstanbulluyum. Ankara Üniversitede okudum. Japonya'da hangi şehirlere gittiniz? Çok fazla yer Instagram'a bakarsanız görürsünüz. Hokkaido'dan Okinawa'ya kadar birçok şehire gittim. Hokkaido, Okinawa, Osaka, Tokyo, Saitama, Chiba, Fukushima, Sendai, e, Yamaguchi, Okayama, e, Nara, Wakayama, Kyoto, Kyushu, Fukuoka tabii ki, Hokkaido, Hakodate'ye gittim. Şeye gitmedim ama mesela Aomori civarı var, Hokkaido'nun alt tarafı. O taraflara pek gitmedim. Oralarda ileride gitmeyi düşünüyorum. Neden Japonya, neden Fransa değil? Dilini sevdiğim için aslında buraya geldim. Fırsatlarım oldu ama neden Japonya? Ya genelde Türkiye'deki insanlar bu Fransızca veya Almanca öğrenip Avrupa'ya giden çok fazla var. Ben böyle insanların tam tersi olan yere gitmek istedim diye bir aslında düşüncem de vardı. O yüzden diyelim biz. En sevdiğiniz Japon yemeği e, miso ramen. Diğer videomdaydı galiba. Diğer videomda şey demiştim, hatırlıyor musunuz? Hani Japonya'ya ilk geldim, miso çorbası içtim, çok beğendim diye. Şimdi de miso'nun tadına bayılırım arkadaşlar. Japonya'da ortalama bir hayat sürmek ve Türkiye'de zengin olmak, hangisini seçersiniz? Çok güzel bir soru bence, bu çok hoşuma gitti. Japonya'da ortalama bir hayat sürmeyi tercih ederim. Yani doğru, mesela aynı kazançta Türkiye'de zengin ol- olabilirdim. Gerçi Türkiye'de olduğumda onun kazancı da farklı ama. Fuji Dağı'na tırmandınız mı? Bu konuyla ilgili yine Instagram'da uzun bir tane, e, üç tane sanırım e, fotoğraf yükledim. Altına da e, nasıl tırmandığımdan bahsettim. Tırmandım evet. Detaylar için Instagram'a bakabilirsiniz. Gerçekleştirmek istediğim bir hayalim var mı abla? O kadar çok var ki böyle e, binlerce, binlerce hayalim var benim ama aklıma direkt gelen mesela ben kendi dojo'mu açmak istiyorum. Aikido öğretmek istiyorum. Ben bunu eskiden Türkiye'de kendi dojo'mu açıp Aikido öğretmek istiyordum ama şimdi mesela şey düşünüyorum, hani Japonya'da yaşayan yabancılar için İngilizce olarak Aikido öğretebilirim belki. Bilmiyorum, hani ileride tabii ki, şimdi değil, biraz daha böyle Yaşlanınca, teyze olunca belki diye düşünüyorum ama daha hiçbir şey belli değil. İlk beş animeniz nedir? E, ilk beş animem, e, ilk beş değil öncelikle. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. İlk yedi animeyi söyleyeyim lütfen. Naruto, Rurouni Kenshin, Full Metal Alchemist, Death Note, Nanatsu no Taizai, Kaguya-sama wo Kokurasetai, Kimetsu no Yaiba. Bu yedi animeyi ben çok seviyorum arkadaşlar. Ee, başka da sevdiğim, beğendiğim birçok anime var ama bence en e, en sevdiğim animeler bunlar. Tam olarak ne iş yapıyorsunuz acaba? Türkiye tanıtımları falan ilginç geldi. Ee, bunu diğer videomun başında anlattım arkadaşlar. Kendi şirketim var. Japonya'da çalışan yabancılara iş bulmak üzerine. Fakat şu anda her şeyi yapıyorum böyle bildiğin. Sunuculuk, çevirmenlik, öğretmenlik, seminer hocalığı, reklam, danışmanlık, yani gelen teklifleri değerlendiriyorum arkadaşlar. Türkiye tanıtımları e, belediyeden bir teklif geldi bana geçen yıl. Bu Türkiye ile hani şey gibi anlattım yine, kardeş şehir gibi böyle bir programları var şu anda. O belediye ile Türkiye arasındaki şu anda yazışmaları vesaire yapıyorum. Yine işlerimden biri de Türkiye'yi o şehre tanıtmak. O yüzden elimden geleni yapıyorum. <clears throat> Yani bu konuyla ilgili tabii ki başka işler de yapabilirim ama ben böyle hep e, Japonya ile Türkiye arasında bir e, köprü olmak istemiştim. Hani amaçlarımdan, hayallerimden biri de oydu hani. Çünkü hem Türk'üm ve Japonya'da yaşıyorum. Japoncam da fena değil ve Japon kültürünü de anlıyorum. O yüzden ben Japonya ile Türkiye arasında böyle bir e, bağ olabileceğimi düşünüyordum ki bence bu iş çok yakın hani benim e, bu amaçlarımdan birisine. O yüzden kabul ettim. Şu anda gayet memnunum. Eşiniz Japon mu?
Evet.
Evet. Evet. Abla, eşinizle nasıl tanıştınız? Dört eşiyle. Eşimle biraz önce dedim belki Osaka Üniversitesi'ndeyken bir kulüpte tanıştık arkadaşlar. Aynı dönem giriş yapmıştık bu kulübe, bu hobi gibi hani. Orada tanıştık. Eşiniz hiç Türkiye'ye gitti mi? Siz sıklıkla Türkiye'ye gidiyor musunuz? İki kere eşim Türkiye'ye geldi. Gittik diyelim. İki kere gittik. Ben ise yılda bir kere e, Türkiye'ye gidiyorum. Bu yıl gidemeyeceğim sanırsam ama e, her yıl bir kere gitmeye çalışıyorum. Eşinizle hiç kültür şoku yaşadığınız oluyor mu ve o Türkçe öğreniyor mu? Kültür şoku ile ilgili ben e, dediğim gibi Japon dili mezunu olduğum için e, Japon dili ve edebiyatında Japoncadan ziyade kültürünü ve tarihini vesaire de öğrettikleri için hani Japonların e, bu düşünce tarzlarını vesaire de az çok öğrenmiş oluyorsunuz arkadaşlar. O yüzden daha önce hani e, bu konu hakkında e, çalıştığım için çok fazla şaşırmadım. Hani aşağı yukarı beklediğim şeyler oluyor. Toruko go manande imasu ka?
学んでます。
Toruko go nanke itte kudasai.
バナド君は。
Haka wa?
はい。
Çok yaşa.
Çok yaş.
Yani öğreniyor mu bilmiyorum. Bazen aklına göre esiyor böyle, ben ders çalışacağım diyor. Sonra da sıkılıyor, aman çok zor bu diye böyle. Hem öğreniyor hem öğrenmiyor. Böyle garip böyle ama hmm, ya bazı kelimeleri biliyor tabii ki böyle, hani çok yaşa, afiyet olsun vesaire. Eşinizin Türkler hakkında bir düşüncesi var mıydı sizle tanışmadan önce?
うん、ワールドカップで、なんか日本がトルコに負けたってことだけ覚えてる。
Eşinizle video çeker misiniz? E şimdi yüzünü pek fazla göstermek istemiyor, anlamışsınızdır zaten ama ileride neden olmasın diyor o da. Japon eş nasıldır? Dizilerdeki gibi romantikler mi? Hangi dizi bu? <laughs> Hangi dizi? Normalde Japonlar romantik değil arkadaşlar. Bir Japon ile sevgili veya evli olmanın en güzel ve en garip yanı. Öncelikle arkadaşlar güzel yanı bence kültürünü ve dilini daha iyi anlıyorsunuz. Sürekli aynı evde yaşayınca ister istemez hem Japoncanız daha da gelişiyor hem de kültürünü öğrenmiş oluyorsunuz. Aa, böyle durumlarda böyle yapıyor vesaire diye öğreniyorsunuz. Hani işte alışkanlıklar vesaire. Ama şöyle bir şey söylemek istiyorum arkadaşlar. Bazı insanlar şey diyor böyle işte, işte Japon sevgilisi var, o yüzden Japoncası iyi, Japonla evli, o yüzden Japoncası ile, ile ilgili öyle bir şey yok. Japonla Japon sevgiliniz olursa tabii ki Japoncanız daha hızlı bir şekilde gelişir ama evlenmeden önce de Japoncanızı geliştirmeniz gayet mümkün, arkadaşlar edinilerek vesaire. E, o yüzden dediğim gibi iyi yanı kültür ve dili daha iyi anlıyorsunuz. Garip yanı ise yemek kültürü biraz farklı arkadaşlar. Ben domuz yemiyorum, e, o yiyor. Evde o yüzden domuz pişirmiyoruz biz. Ben diyorum ama mesela hani isterse pişirsin, sen bilirsin diyorum ama o sen yiyemezsin diye yok ben de pişirmeyeyim diyor. O yüzden yıllardır e, evde domuz yemiyor, hep dışarıda bazen yiyor da. O yüzden hani ben ona kar- karışmak istemiyorum açıkçası. İsterse yesin. Yine aynı şekilde bizim yemeklere koyduğumuz baharat ve soslar farklı. Ben mesela böyle yemeklere kimyon, kekik vesaire koyuyorum. O soya sosu, miso koyuyor. Yani ben soya sosu, misoyu seviyorum tabii ama ben benim yaptığım yemekler bazen ona çok baharatlı geliyor. E, yemek kültürü farklı. E, Japonya'da evlilik oranı düşük mü? Neden? Bu konuyla ilgili arkadaşlar hiçbir bilgim olmadığı için araştırma yaptım. Şimdi çeviri yapıyorum. Biraz yavaş olacak. Erkeklerde de bayanlarda da otuz yaşına kadarki evlenmeme oranı yüzde elliymiş arkadaşlar. Yani otuz yaşına gelen bir insanın yüzde ellisi evlenmiş, yüzde ellisi evlenmemiş oluyor. otuz yaşını geçtiğinde ise yüzde kırkı evlenmemiş oluyor. Ve bu evlilik oranı gitgide düşüyormuş arkadaşlar. Neden peki evlilik oranı düşüyor derseniz bununla ilgili üç tane e, neden vermişler. Birincisi çalışan bayanların artış göstermesi.
Şu anda çok fazla kadın çalışmakta arkadaşlar e, Japonya'da da, o yüzden yani kimse kimsenin bakmasına ihtiyacı yok şu anda. O yüzden bu e, birinci neden. İkinci neden ise insanlar özgür olmak istiyormuş. Pek fazla böyle kontrol altına alınmak istemiyorlarmış. Bu da ikinci neden. Üçüncü neden ise beklentileri yüksek imiş arkadaşlar. E, çok e, gelir düzeyi yüksek erkekler evlenirken gelir düzeni düzeyi o kadar da iyi olmayan erkekler evde kalıyormuş. Çünkü bayanlar zaten kendileri çalıştıkları için kendiyle aynı şekil, aynı maaş alan insanlarla evlenmek istemiyorlarmış. İşte kendine göre daha üst düzeyde para alan insanlarla evlenmek istiyorlarmış. Bu yüzden e, evlilik oranı düşük. Son sorumuza geçelim. Japonya'da ilişkiler nasıl? Ciddi yoksa öylesine mi çıkıyorlar? İlişkiler nasıl oluyor? Bu arkadaşlar tamamen kişiden kişiye göre farklı. Öylesine olan insanlar da var. Baştan ciddi olan insan da var. Ama genelde tanışır tanışmaz ciddi bir şekilde evlilik düşünen insan çok az var. Genelde başta e, öylesine olan çok fazla insan var. E, benim gördüğüm kadarıyla yaş olayı çok önemli. Mesela otuz beş yaşında ise, kırk yaşında ise bir bayan e, direkt tanıştığı anda evlenmeyi düşünüyor olabilir. Yani öylesine değil de ciddi bir şekilde. Yani yaş sınırı var. Mesela yirmi yaşında bir insan çıkıyorsa gayet öylesine çıkan çok fazla insan var. Ama yaş geçtikçe ciddi bir şekilde evlilik için e, çıkan insanlar var. Bu kadar arkadaşlar. Umarım e, buraya kadar izlemişsinizdir. Buraya kadar izleyenler için çok teşekkür ederim. Henüz yanıtlamadığım sorular olabilir. O yüzden yorum bölümüne yazarsanız yine aynı şekilde böyle soru cevap videosu hazırlamak isterim beğenirseniz. Bu sefer çok uzun oldu ama ileride belki daha kısa videolar da çekmeyi düşünüyorum. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. E, bu videoyu beğendiyseniz lütfen e, bu videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Güneşli günler dilerim. Matane!